Merhaba arkadaşlar, Maceracı Kardeşler kanalından ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Minecraft sade Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte tavuk çiftliği yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Dışarıdan birkaç tavuk getireceğim. Bildiğiniz üzere burada yumurtalarını kullanmak için tavuklar getirmiştim. Video dışında onlardan bir 5 çarpı 4 5 çarpı 16'lık şeyler topladım da buraya basınç plakası falan bıraktım kapı kolay açılsın diye. Tarlaya giden yola da bıraktım. Tarlada büyüdü bayağı bir ben yumurtaları toplarken falan. Biraz demir falan aradım. Bu örs falan yapacağız zaten ileride. Şu an bir 64'lük daha demir oldu, artı 8. Bir de o aşağıda bir mekan gibi bir yer bulmuştuk. Orada gitmediğimiz bir yer vardı. Bir gideyim dedim, orada spawn yeri buldum bu iskeletlerinkini. Hiç dokunmadım, direkt geldim chest'in içinde açmadım. Gidip ona da bakacağız. İsterseniz buradan hemen bir çit yapalım. Şu tavukla inek çiftliğini yapalım. İneği de yapacağım bugün. Şimdi bizim çubuğumuz var mı? 4 tane var. Şurada hiç yok mu ya? Bıraktım diye hatırlıyorum ben. Bırakmamışım. Tamam, şuradan tahtalarımızı alalım. Hepsiyle yapacağız büyük ihtimal. Hatta şunları çubuğa çevireyim ben. Zaten çubuğun rengi olmuyor. Şuradan kaç tane çubuk lazım bize acaba? Şimdi diğerlerini çevirdi mi? Eyvah, bunu niye çevirmiyor peki? O ayrı mı oluyor acaba? Ayrı bir çubuk rengi mi oluyor? He, bak şimdi oldu. Demek ki elimize aldığımız tahtadan çeviriyormuş. Şimdi bizim kaç tane çubuğumuz olduğunu şuraya bir alayım ben. Arkadan hayvan sesleri geliyorsa kusura bakmayın. Pencereyi açtım, havası çok sıcak çünkü. Şuradan bir yatalım. 56 çubuk yeter mi acaba bize? Bir çit için kaç çubuk gerekiyordu? 2. 34 çit bize yetmez. Biraz daha yapayım ben şuradan. Tamam, yeter. Şimdi şuradan. Aynen şunlardan. Bayağı bir yapmamız lazım. Kaç tane oldu? 39 olmuş daha. Şuradan biraz daha yapalım. Bir kaç dakika olmuş? Arkadaşlar pencereyi kapattım. Yine sesleri geliyor. Çünkü rahatsız ediyor. Buradan biraz daha çit yapalım. Tahtamız bitti zaten. Kusura bakmayın az önceki şeyden dolayı. Şimdi 60 çitimiz oldu. 60 tane bize yeter yani. Biraz daha tahta toplayabiliriz aslında şey için. Çit kapılar falan yapacağız ya buraya.
Şuradan hemen. Kaç dakika olmuştu? Ben önce bakmayı unuttum. 3 dakika olmuştu ha. Şimdi şu inek çiftliğinden birleştireceğim ben. Şimdi kaç blok? 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya 6 yapalım. Şuraya 7 yapalım. Şuraya da yapsam yapayım ya, ne olacak? Şurası da 7 olsun. Şu sınırsız su kaynağını buradan kalırım. Kaçtı o? 5, 7. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir durdurmak zorunda kaldım. Bu 50 kere durdurdum ama. Şimdi bu 5, 7 oldu aynen. Tavuk çiftliği, koyun çiftliği kaç olmuştu? Bu da 7'ye 8 olmuş. Bir şey olmaz. Bunu şöyle yapalım. Hakikaten uzunlaması kaç ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yapalım. Uzunluğu. Ama ben niye orayı doldurdum ki? Şeyi yanlış yaptım ama. Şu an şöyle yapalım. Şunu bir kıralım. İşte şunu önceden yapmanın zararları. <laughs> Şu an beynim yandı. Şurayı şöyle yapacağız. Aynen bizim şey burası, sınır burası. Şimdi o fazla yaptığımız tahtaları kıralım. Bu inekler serbest kalsın orada. Şuraya bir çit kapısı yapmamız lazım. Ha, çit kapısı var içeride. Tamam. Heh, balta varmış. O yumurtaları da alırız birazdan. Şunu al. Şöyle. Geldi mi o bize? Gelmiş. Güzel. Şöyle yaptık. Evet. Şimdi neyi kıracağız? Şunun hepsini kırmamız lazım. Evet. Arkadaşlar camı yine açtım çünkü durulmuyor içeride. Zaten hayvan sesleri de kesildi. Ben nereye kırıyorum ya? Şimdi serbestsin. <laughs> Akşam ya bir çıksan oradan. Zaten buğday tarlamız da büyümüş bayağı be. Şu çölün içinden gidelim, belki bu çöl şeylerinden bulabiliriz. Köylerinden falan. Şu ormana doğru gittik de. Ya bak şimdi. Vuracağım, ölecek sonra. Kaçacak. Şimdi. İnek çiftliği tamam. Aynen. Şurayı şöyle yapacağız. Ama kaç blok olacaktı? Şimdi kafam karıştı. 4 7 blok. Aynen. 1 2 3. Şimdi burayı da sayarsak 4 5 6 7. Zaten bu alan bize, ya da bunu 8 yapalım. Zaten bu alan bize yeter.
Şurayı da bir kazıyım ben. Hayvan falan gelmesin oradan. Çıksan. Heh. Şimdi bizim yanımıza kürek yok. Öyle kazalım 2 dakika. Şuraya da bir tane. Hadi. Niye bırakmıyor? Şu var diye mi? Niye bırakmıyor ki? Heh. Şimdi burası oldu. Buraya bir iki blok kadar geriye götüreyim. Çünkü buradan canavarlar içeri atlar falan. Eve gidip kürek getirene kadar zaten bitiririm ben bu işi. Ha, yok ama ben kürek getireyim. Önce şurayı bir açayım. Bu hayvanlar burada serbest kalsın. Nereye gidiyorsun anlamadım ki ben. Şunların tüyünden falan faydalanırız. Ondan sonra etlerinden faydalanırız. Şu an çok güzel oldu bence. Bir de buna çit kapısı yapmam lazım benim. Şu an nereden çıkabilirim? Şuraya toprak bıraksam herhalde bunlar çıkamazlar. Şu çiti elime alayım da. Yok al çıkabilirler bunlar. Şuradan bir çit kırayım. Tamam. Aynen. Evden kürek alacağız. Bir de akşam oluyor. Şuradan gidelim. Bir şey de alacak. Ha, çit kapısı yapacaktık doğru. Yani burada hiç tahtamız kalmadı mı ya? Yok kalmamış. Güzel olmadı. Kürek neredeydi bizim? Kürek şurada. Güzel. Demir küreği hiç kullanmamışız. Burada. Bu çit kapısı değil mi? Evet. O nereden geldi ki oraya? Ben kullanmadım ineklerinkini. Ha, bu tavuklara da yapmıştım ben. Doğru. Bir dakika, akşam oluyor, yatayım. Gelirken yumurtaları da alayım. Onları fırlatılıp kaç tane tavuk çıktıysa birkaç tane tavuk çevreden getiririz. Sonra bu buğdaylarla inekleri çoğaltalım. Şimdi kürek tamam. Çit kapısı tamam. Aslında bir çit kapısı daha yapıp şunların arasında. Şunun tam ortası yoktu değil mi? Şöyle. Şuradan nereye kırsam ki tam orta olur. Şurası yok, bir dakika. Şöyle çit kapısını da şuraya alayım ki sıkıntı olmasın.
Şu tavuklar var ya, kendilerini akıllı sanıyorlar. Şu dışarı çıktı sandım ya. Burası tamam da ben şey yapmayı unuttum. Kürekle dışarıyı kazmayı unuttum. Şimdi bunlar bu kapının önüne geçtiler. Heh, tamam. Korkuyorum ya çıkarken bunlar da katılacak diye. Şimdi şurayı şöyle bir geriye götürelim. Şöyle iyi midir? İyidir. Toprakları da alalım, bize lazım oluyor sonra. Şuna bir tane bırakalım. Fazla kazdık. Şuradan atlayabilirler mi? Atlayabilir canavarlar gelir falan. Yanımızda meşale varmış, güzel. Şunları da şöyle yapalım. İyi oldu aynen. Şu bir tanesini de besleyelim. Bunları ışıklandıralım şöyle bir. Şunların dibini acaba huni yapsak bir zararı olur mu? Bir şey olmaz. İçeride kalsın. Aralar yok, şurada değil, şuraya. Şuraya. Şu sınırsız su kaynağını da şuradan kaldırayım ya. Üstüne bırakamıyorum ya. Nereye bırakıyorum? Kafayı yedim şu an. Ha şöyle bir şey olmaz şimdilik. Şimdi tavuklarımızın yumurtalarını getirelim. Burada onlara chest yaptım. Ayrı bir chest. Hepsini alalım. Kaç stack? 3, 5, 6 olacak. Yani bir tane daha olsa 6. Sonra şu tarlayı toplayalım içinden çıkan tohumlarla. Şimdi ne yapacaktık? Şunları alayım elime bir. Şöyle. Şunu da alalım. Aynen. Şimdi nereye atalım? Şuraya mı atayım? Hiç çıkmaz mı ya? Bir tane çıktı. Yok, biraz daha şöyle atayım. İyi, birkaç tane çıktı. Şunlar aslında şurada olmasa her stekten bir iki tane anca çıkıyor.
Öldüreceğim diye korkuyorum. Bazıları değiyor falan. Hiç kaldı mı yumurtamız yok. Bakalım. İyi güzel. Oluştu. Şu küçükler falan. Ha, iki tane kalmış şurada. Yo, yeni aldık şunları. Doğru. İkisinden de çıkmadı zaten. Şimdi tarlayı hasat vakti. Şuradan şöyle bir önümüzü açalım. Şu büyümeyenleri de alsam mı acaba? Ama yok ya. Boş boşuna. Şuradan şöyle bir bayağı bir ekmek falan da yaparız biz bunlarla. Çünkü tarla bayağı bir büyüttük. Oyun dondu ya. Şu kenarlara düşürmüşüm. Görünmüyor ki. Tam da onları toplarım ya sonra, bir şey olmaz. Tamam. Şimdi ekme işini videodan sonra yaparım. Şimdi çok uzun olur. En iyisi ben şu ortadan şöyle başlayayım. Aynen. Şöyle daha mantıklı. Zaten çok. Şimdi kaç tane gelecek buradan? Şunu yapalım. Bayağı bir düşmüş yani şuralara. Şimdi şuradan şöyle toplayalım. Güzel. Önce buradan bir 64 artı 30 çıkar. Daha önce hiç saymadım ama. Şimdi hesaplayarak yapmadım. Şuna bir tohum düşmüş. Şimdi burada çıkmayan yok, bu sıra full çıkmış. İşte hiç kemik tozu bile kullanmaya gerek yok. Oyun vaktiyle birkaç sefer girdiğiniz zaman zaten bayağı bir tarlanız olduğu için yarısından fazlası büyüyor. Şöyle. Güzel. Şuradan şöyle toplaya toplaya gidelim. Bence bu 64 artı 40 olacak. 30 değil, daha fazla olacak. Yok. Acaba iki tek çıkar mı? Çok güzel olur.
Hadi. Güzel. Şurayı da yapalım. Şurayı da bir dakika. 16 dakika oldu. Biz daha şey yapmadık. Şu aralarda dolaşalım. Yine aslında yok. Tavukları yaptık ya biz, doğru. Aslında ben diyorum, bence şu aralara da düşmüştür. Buradan bir iki stek çıkar. Bakalım ne kadar çıkacak. Tohumlar bayağı güzel çıktı. 3 stek. Yok, daha fazla yok. Yok, tohum daha varmış burada. 2-3 tane daha düşmüş. Şunları şöyle ekelim. Arkadaşlar ben bunları ekip döneyim. Arkadaşlar her yere ektim işte. Şimdi şunların bir isteğini bırakalım. Bizim bu şeye. Burada da var mı zaten? Şu 64'lüğü bırakalım. Bir 62'likle de şey yaparız. Ya da bir 64'lükle. Bu hayvanlarımızı çoğaltırız. Akşam oluyor. Yatabiliyor muyum şu anda? Yok. Ne yapacaktık ya biz? Tamam, şu şeyleri bırakalım o zaman şuraya. Biraz da odun toplayalım. Lazım olur. Şimdi yatabiliriz herhalde. Tamam. Yatıp kalkalım. İneklerimizi biraz koyunlarımızı çoğaltalım ya. Zaten bol bol şeyimiz var. Bu buğdayımız da var. Şimdi şu geniş alan olunca sanki daha çok yumurta yapıyorlar. Bu nereye gitti? Nereden gitti oraya? Gel. Gel buraya. Gir içeri. Kapat kapıyı. Şimdi şunu besle. Şunu besle. Şunu besle. Şunu besle. Başka şu büyüklerden. Şunu besle. Şunu besle. Şunlardan beslemediğim kaldı mı? Şunu da besledik. Şunu besledik mi? Evet, beslemişiz. Aynen. İyi, daha 4 tane tek tohum gitti.
İyi, bol bol yavrumuz var. Bunlar büyürler zaten. Güzel. Bir sürü yavrumuz oldu. Biz bunları her bölüm biraz daha çoğaltırız. Ne oluyor ya? Şu küçükler ne kadar uyanık ya. Hemen inekleri de şey yapalım. Şimdi gidelim koyunlara. Koyunlar nerede? Uzaklar. Şimdi şey yapamam. Canım sen daha küçüksün. Siz de daha besleniyor musunuz? Sadece o küçük besleniyor. Bunlar da dışarıdan o besleyebildiğim kadar. Şöyle. Şu an besle besle besle. Şu yavrulara vereceğim diye korkuyorum ben ya. Bayağı bir koyunumuz da oldu aslında. Yavaş yavaş bunları keselim biz. Şurada bir besle çıktı az önce. Ya yeter, tamam, bir şey olmaz. Yavrular ezildi arada. Şimdi şu yumurtaları atalım oraya. Oyun donuyor ya. Acayip. Zaten hepsini dışarı attım. Çıkmadı da. İyi. Şu kaç dakika olmuş video? 21 dakika olmuş. Şu aşağıdaki mekana gidecek mi acaba? Şunları bir bırakayım ben. Ekmek yapmayı düşünmüyorum. Zaten ben bayağı bir etim var burada gördüğünüz gibi. Ekmek şimdi gerekmiyor. Şuradan iki tane alalım. Eşit sayıda bırakmayı seviyorum bunları. Şunları da bırakacağız, doğru. Şu 28 tane.
Şimdi şu tohumları da şuraya bırakalım. Artık bayağı bir tohumumuz oldu. Bu saatten sonra yemek ihtiyacımız da olmaz. Sürekli ekinlerimiz büyüyeceği için sıkıntı olmaz. Aşağıya gidip oraya göstereyim, bir açayım. Sonra hemen çıkarız. Kalmayı düşünmüyorum orada çünkü tehlikeli. Baltaya gerekiyor ama şurada da taş kılıcı alalım. Başka bir şeye gerek yok. Bir gidip göstereyim, hemen çıkalım. Video bu sefer çok uzun oluyor. İnternete atması çok zaman alıyor bu sefer. Şuradan şöyle inelim. Şurada biraz demir bulmuştuk. Şuradan şöyle bir yol yaptım, güzel küçük. Şu tarafta bildiğiniz üzere biz gitmemiştik buraya. Ben bir geleyim dedim ki yanlış tarafa mı geldim acaba ben? Bir dakika. Oradan inince şimdi ben bir şey bulabilir miyim? Şimdi buradan indim. Evet, buraya. Oyun bu kadar da olmasa aslında şu tarafa gitmiştik. Ben şu tarafa gideyim dedim. Gittim de. Hani bu? Nerede? Şurada mıydı yoksa? Yo. Neredeydi ya bu? Vallahi kaybettim. Şu tarafta değildi biliyorum. Acaba burada mıydı? Şuradan böyle bir gidelim. Galiba burasıydı. Aynen burası. Yanlış söyledim ben. Şurada canavar falan spawn olmasın diye şöyle yaptım. Bakın şimdi buraya bir kıracağım. 500 tane canavar var orada. Şurayı bir kapatayım ya ben. Düşeceğim şimdi aşağıya. Burada da demir buldum zaten. Şurayı bir kırayım. İskelet ordusu var. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Şöyle aslında şuradaki chest'e buradan ulaşabilir miyim? Yok. Açabilir miyim? Açtım. O elmas. Güzel. Buğday, buğday. Eğer demir.
Şu ne? Karpuz tohumu. Güzel. Şurada bayağı bir var. Şu barutlar galiba TNT yapmaya yarıyordu. Şunu da gönderelim. Bir tane de kova bulduk. Güzel. Şimdilik buraya bir yaklaşmayayım. Hatta birazcık öldüreyim ya. Uzaktan da öldüremiyorum ki. Bir 20 level olsaydık bari. Şimdilik şurayı bir kapatayım ben. Buraya önümüzdeki bölümde geliriz. Çünkü bu bölüm çok uzun oldu. Gidelim eve, bunları chest'e bırakalım. Şöyle. Aynen. Zaten yolu karıştırmamız. Ben niye yolu karıştırmıyorum? Ben orası diye hatırlıyordum. İşte bir kere gittim oraya. Baktım hemen çıktım, dokunmadım dediğim gibi. Öyle demiş. Biraz diamond falan da arayayım ben. Hiç diamond'ımız yok. İki tane diamond'a hiçbir şey yetmez zaten. Bir kılıç yapabiliriz en fazla. Kılıç içinde diamond gereksiz olur. Şuradan bir chest yapalım. Chest odası için yapmıştık. Onu da yapmayı unuttum ya. Chest odasını da yapalım. Önümüzdeki bölümde acaba chest odası mı yapsam? Şuraya değerli madenleri bırakabilirim aslında. Şimdi şunu bırakalım. Demirleri bırakalım. Demirleri oraya bırakırım yine. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.